Onu bunu bilmem de erkeğin makyajı kesinlikle saçıdır. Care for Male'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle saçlarımı şekillendireceğiz. Son dönemlerin en popüler saç stillerinden olan man bun'ı, diğer ismiyle top knot'u bugün birlikte yapacağız. Benim de son dönemlerde en çok kullandığım saç stillerinden biri olan bu man bun dediğimiz samuray saçlarını Instagram'da zaten bol bol görmüştünüz. Ve birkaç da DM gelmişti bu konu hakkında. Saçları nasıl şekillendiriyorsun? İşte bize de öğretir misin? Biz de yapmak istiyoruz falan filan diye. 2015 ilkbahar ve yaz sezonunda bolca göreceğimiz man bun'ı da şimdi sizlerle birlikte yapacağız kameranın karşısında. Umarım güzel bir video olur çünkü benim de ilk saç şekillendirme videom olacak. Gördüğünüz gibi yüzümde veya gözümde hiçbir şey yok. Saç şekillendirme videosunu da kameranın üstünde bulunan şu ekrandan yapacağım şu an baktığım. O yüzden bütün video boyunca şöyle yukarıya bakıyor olacağım. Ben şu an duştan çıktım ve saçlarımı kurutmadım. Sadece nemini iyice aldım bir havluyla. Şimdi ikinci part olarak siz bu partı es geçebilirsiniz. Ben saç hacim verici bir spreyle saçlarımı hacimlendireceğim. Siz bu partı es geçebilirsiniz. Şimdi hemen videoya başlayalım. Umarım çok uzun olmaz. Çok eğlenceli, çok da bilgilendirici bir video olur. İkinci adım olarak ben Blendax'ın bu 10 saniyede ekstra hacim çabuk yağlanan saçlara özel spreyini kullanacağım. Üçüncü adım olarak, eğer siz ikinci adım olarak da sayabilirsiniz bunu, saçlarınıza hacim verici bir sprey kullanmayacaksınız. Üçüncü adım olarak saçlarımı şimdi fön makinesiyle kurutacağım ve şekil vereceğim geriye doğru. Siz değişik bir başlık kullanabilirsiniz. Benim diğer başlığım kaybolduğu için ben düz fön makinesini kullanacağım. Eğer şu ince uzun bu hafif bir başlığı var fön makinenin. Ondan varsa elinizde çok daha iyi saçlarınızı geriye doğru şekillendirebilirsiniz. Saçlarımı kuruttum. Dördüncü adım olarak da saçlarımı bir wax'la geriye doğru yatıracağım. Benim wax olarak da kullandığım, daha önceki videolarımdan da bildiğiniz Davines'in bu kuru ve güçlü ve kuru wax'ı. Benim gibi ince telli saçlara sahipseniz muhakkak wax kullanın. Bu saçta styling glue dediğimiz bu jöle kıvamı şeyler pek olmuyor. Onları asla kullanmayın. Eğer kalın telli saçlarınız varsa da pomat veya yine o tarz bir şey kullanmanızı öneririm. Daha koyu kıvamlı. Fakat ince telli saçlarınız varsa benim gibi wax kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi diğer adım olarak saçlarımızı bir lastik tokayla şu şekilde arkadan toplayacağız bu samuray saçlarımızı. Son adım olarak da saçlarımızı bir saç spreyiyle sabitliyoruz. Ben de Urban Care Style Guide'ın High Volume Spray'ini 4 numara güçlü tutuşunu kullanacağım. Kullandığınız saç spreyinin çok fazla saçınızda parlaklık veya inanılmaz bir sertlik bırakmamasına öncelikle dikkat edin. Daha hafif tutuşlu, daha hani yoğun olmayan bir sprey kullanırsanız saçlarınızın doğal görüntüsünü de bozmamış olursunuz. Şimdi biraz man bun hakkında bilgi vereyim istiyorsanız. Man bun veya diğer ismiyle top knot dediğimiz, maalesef Türkçesini bilmiyorum ama samuray topuzu diyebiliriz herhalde. Bu saç stili uzak doğuda türemiş ama bu sezon çok fazla gördüğümüz, özellikle dünyada da bloggerların ve vloggerların çok fazla kullandığı bir saç stili. Man bun'ı yaparken, kullanırken dikkat etmeniz gereken öncelikle yüz şekliniz. Çünkü yüz şeklinizin man bun gibi bir saç stili için çok fazla yuvarlak olmaması gerekiyor. Benim gibi biraz daha kemikli, ince, uzun bir saç, yüz şekli bu saç stilini daha iyi kaldıracaktır. Bunun yanı sıra da yine man bun'a dikkat etmeniz gereken şey saç kesiminiz. Saçlarınızı şu gördüğünüz gibi şu üst tarafı biraz daha uzun kalacak şekilde, hatta belirgin bir şekilde uzun kalacak halde. Benim o kadar uzun değil hatta, yani ondan daha da uzun kalacak bir şekilde. Şu yanlarınızı, favorilerinizi ve ensenizi de isteğe bağlı 3 veya 4 numara, hatta 0'a vurduranlar bile var, kazıtanlar bile var. O tarz bir şey yaptırmanız gerekiyor. Benim bir diğer önerim ise saçlarınızın ayırma noktalarını kuaförünüze bir jilet yardımıyla belli ettirmeniz. O buraları biraz kazırsa saçlarınızı şekillendirirken nereden tutacağınız, nereden daha fazla uzadığına dair daha iyi bir fikriniz olur ve daha çabuk halledersiniz bu işi. Çok fazla uğraşmanız gerekmez saçlarınızı şekillendirirken. Gördüğünüz gibi man bun bu sene çok popüler ve çok fazla trend, çok da yapılması kolay bir saç stili. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer denememi istediğiniz başka saç stili varsa da lütfen aşağıdaki kutucuğa yorum olarak bırakın. Eğer siz de bu videodan sonra bir man bun yaparsanız aşağıda adresini bulacağınız Instagram'ımdan bana özel mesaj aracılığıyla ulaşıp o saç stilinizi lütfen gönderin ki ben de onu sayfamda paylaşayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Care for Male'dan.